Kelimeyle.
Kahve.
Ne alakası var abi? Öyle.
Espresso pişmanlıktır.
Hocam
Espresso acıdır. Espresso sinirdir. Espresso baş ağrısıdır.
Hocam espresso bir keyiftir.
Espresso hipertansiyondur.
Meğersem eski sevgiliniz espressoymuş. Gördünüz mü? Yani çünkü tam bir eski sevgili tanımı.
Espresso bir sağlık.
Bak dinle.
Sinirdir. Espresso. Ya ben sana
Sevgimi veriyorum.
Ya ne veriyorsun ya,
bir şey söyleyeyim mi?
Sevgi.
alt tarafı kahve.
Tek kelimeyle.
Ne alakası var abi? Öyle.
Espresso pişmanlıktır.
Hocam espresso
Espresso acıdır. Espresso sinirdir.
bir.
Espresso baş ağrısıdır.
Hocam espresso bir keyiftir.
Espresso hipertansiyondur.
Espresso bir sağlıktır.
Espresso taşikardidir. Yani kalp çarpıntısıdır.
Ya niye espresso? Ekspres değil, espresso.
Espresso.
Espresso, İtalyan kahvesi.
Espresso ya bırak gecenin saat 2'si Erto ya.
İtalyan kahvesi.
Espresso biliyor musun sen hocam? Espresso adam gibi adamdır.
Espresso rezilliktir.
Ha.
Espresso.
Nedir
Kahvenin kralı Türk
Espresso uyduruk kahve,
ya espresso?
kahvesidir.
evet Türk kahvesi.
Ya çok eğleniyorum ya bu akşam.
Kahvenin kralı Türk kahvesidir.
Bu akşam hakikaten çok eğleniyorum. Espresso.
Sen kahve mi espresso mu?
Yarın Hasan'a gideceğim, Hasan'a. Hasan'da gideceğim espresso. Abi Türk kahvesinin yeri ayrıdır.
Kahve be abi ya.
Bak Ertemciğim,
Tabii.
Efendim.
espresso'nun yeri ayrıdır. Şimdi İtalya'ya gittiğin zaman.
Ya bak Sinan abi İtalyan
Kardeşim ne demek yeri ayrıdır Türk kahvesinin? Ya yemin ediyorum şu masaya otursam çok fena ortalık karıştırırım da Rasim Ozan'la. Rasim Ozan'a gerek kalmaz ben şu masaya otursam. Vallahi gerek kalmaz ya. Beni şöyle bir futbol masasına oturtturmuyorlar arka. Beni bir oturttursanız ben nasıl ortalık karıştıracağım var ya. Nasıl bir güzel mikserlik yapacağım. Yemin ediyorum 2 aya adım mikser pikuine çıkar. Nisa 59 5. ayında ne ara 5 oldu be canım ablam. Öncelikle seni çok seviyorum. Beni yayınlarında mutlu ettiğin için sana çok teşekkür ederim. He bu arada buradan da canlarım Şevval, Ecem ve Rümeysa ablalara selam söyleyeyim. Bari sizi de seviyorum bacılar demiş. Bir tanem çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Gerçekten iyi ki buradasın, iyi ki varsın Nisa'cığım.
reklamında kalmış diyorlar.
Bir dakika Sinan.
Venedik'te kalmış diyorlar.
Abicim Venedik'te
Sinan.
Oo.
Cafer diye bir arkadaşım var.
espresso içelim.
Birbirinize tükürük atabilirsiniz şu anda.
Bundan 2 sene önce arda arda 3 tane espresso içti.
Sen espresso savundun falan diye.
Kim o?
Bilirim sen doktorsun.
Doğru.
Ama bir double espresso içtim, uykum varsa uçurur.
Abi 3 tane espresso yaptım. Sonra normal hayatımda gece darmadağın oldu.
Onun
Yani kibar.
<laughs>
darmadağın olacağı varmış hocam onun.
Hayır. Espresso tansiyonunu yükseltti Cafer'in. Patlattı.
Türk kahvesi.
Ki zayıf böyle fit bir çocuktur.
Türk kahvesi.
Espresso'nun çeşitleri vardır hocam bak.
Dinle, dinle, dinle. Dinliyor musun?
Pelin kardes benim kumarim burda biter.
<laughs> Ya Erkan vallahi yok oluruz diye.
Şarkıyı da dinlemedin ama olsun bu seni tanıdığıma çok sevindim.
Böyle hani pazar günü güzel bir gün olsun, insanların da canı sıkılmasın diye açmadım şarkıyı. Çok teşekkür ediyorum. Yani belki yayını onunla kapatırım ama. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim bütün desteklerin için. Tanrı'nın kırbacı Atilla 3 lira <laughs> göndermiş, bir de link atmış, tamam. Teşekkürler, sağ ol. Erkan Yürken 7 lira daha göndermiş. Mırra adamdır gerisi tıraştır <laughs> demiş. Teşekkürler. Yaman 0803 lira göndermiş. Özellikle kadınların birlik olması gereken bir dönemde oranı buranı açıyorsun demeleri rezalet demiş. Ne diyeceksin işte. Erkan Yürken 5 lira daha göndermiş. Enes Batur ne zaman girecek şarkıya, bekledim ama duyamadım demiş. Aha az önce açtığımı diyorsun. Teşekkürler. 1.25 daha da okey, onu zaten okumuştum. Nisa'yı okudum. Miss Vandez'i okudum. Hepsini okudum. Her şeyi okudum. Bu arada 1000 Abone olmama aşırı az kaldı. Şu anda 607 abonem var. Kolon ve kalın bağırsak kanseri riskini azaltır. Enerji verir, zihinsel aktiviteyi güçlendirir. Yağ yakımını arttırır. Bunlar Türk kahvesi. Bir de şimdi espresso denilen neydi belirsiz, neydi belirsiz, sırf zarar veren. Bakın kardeşlerim, bir gün karınca yolda gidiyormuş. Demişler ki ey karınca nereye gidiyorsun? <laughs> Demiş ki espresso içmeye gidiyorum ve hemen hemen karıncaya da demişler ki kalbe ciddi manada zararı olduğu belirtilmektedir. Soğuk espresso kuru saça uygulanırsa saçları parlatır. İtalya'ya özgü bir kahve türüdür. Necati amca mı geldi? Yok, babam gelmedi. <laughs> Yukarıda kim var 6. ayında? Ben geri döndüm. Hepinizi çok özledim. Oley demiş. Hoş geldin. Yukarıda kim var? Kutlu mutlu olsun. İnşallah 100. aylarımızı kutlarız burada.
Bak bir. Bak hocam.
Hocam espresso'nun kalbe zararı varmış.
Ya kim diyor onu ya?
Vardır kardeşim.
Olur mu ya?
Ciddi anlamda.
Kim diyor ya?
Soğuk espresso kuru saça uygulanırsa
Ben günde Ertom.
Türk kahvesi, Türk
saçları parlatır. İtalya...
Benim saçlarım ondan mı parlak?
kahvesi.
Ya bir mehter marşı yaptı ya.
<laughs> Erto bir şey söyleyeyim mi?
İtalya'ya özgü bir kahve türüdür. Ya Rasim şurada mehter marşı yapıyorsun ya.
Türk kahvesi adamdır, espresso değildir.
Abi kalbe falan ne alakası var? Nereden çıktı ya? Bir şey söyleyeceğim sana.
Taşigardi, taşigardi.
Kardeşim bütün İtalya espresso içiyor. Domuz gibi dolaşıyorlar sokaklarda. Ceylan gibi hepsi çocukları. Hiç görmedim ben.
Biz de kahve içiyoruz, aslan gibiyiz ya.
İçiyor.
Yani bırakın espresso falan.
İtalya espresso içse ne olacak
Abi
Kandırmayın kendini.
ya?
Espresso.
Sinan şimdi yaşam tarzını
İtalya'da
Bak
değiştirmiş kardeşim.
cappuccino daha popüler ama.
bizim Batuhan arkadaş.
Gidiyor ünlü restoranta espresso içiyor. Ben Karabük'te kahveye dalıyorum. Yap baba bir orta şekerli Türk kahvesi diyorum.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Ha?
Ya ben de çok içtim be.
Herkes
Gariban zamanlarında ben de çok Gültepe'de kahve içtim.
Ha?
değişmişsin ama değişmişsin. Bak espresso diyorsun, İtalya diyorsun ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben sana söyleyeyim mi? Ben yarım ekmeğin içine bir ekmek koydum dedim küçükken.
Kokoreç tabii ya.
Ben onları da biliyorum.
Yarım ekmeğin içine bir ekmek koydum da mı yedim? Aferin, o da kalp krizi yapar bu arada hocam. <laughs> Dikkat edin yani. O kadar ekmek yenmez hocam. Çok sevgili Sinan Engin.
İşte böyle
Anladın mı?
Ay,
Ben başka bir şey.
olacaksın böyle.
acıları.
Ben bir şey söyleyeyim mi size?
Bak bir şey anlatıyorum.
İtalyan'ı bırak, Türkiye bak, Türkiye.
Türk kahvesi ve filtre kahvesi hariç diğer kahvelerin
Hocam çok meşhur, çok meşhur, çok meşhur.
Hocam espresso, iyi espresso
baş ağrısından
Slat Saska 50
çok güzeldir.
Hocam mesela
tansiyona, kansere kadar
bit göndermiş, iyi yayınlar
cappuccino,
birçok işe yol verdiğini
Pelin'cim Wood demiş.
double espresso, latte,
düşünüyorum.
Espresso bir şey
mocha,
Teşekkür ederim canım.
söyleyeyim. Şimdi benim Batuhan'a.
onlar da
Batuhan'ın espresso ile falan alakası yok. Batuhan fizik olarak maça dayanamadı.
Americano var bir de.
Espresso kimse oyundan falan çıkarmaz. Hele Batuhan yaşındaki bir çocuğa hiçbir şey olmaz. Ben bu yaşımda 36 yaşındayım. Ben 36 <laughs> günde 8-10 tane espresso içiyorum.
36 yaşında bu arada, niye güldüler?
Ne?
Anladın mı? Kendime geliyorum.
Kaç?
Sabah bak kalktım mı giderim.
Ya espresso hocam adam kendine
Hayır.
Aman oğlum yapma ya.
getirir.
Adam mıdır?
Senin var ya, sen mesela programlar dışında genelde uyku halindesin.
Double espresso'yu çak.
Ben dinleniyorum.
Sen de ters yapıyor.
Dinlenirim.
Dinlenmiyorsun. Vücudu bitirdi espresso sende. Senin bütün o adrenalin şarj mekanizmanı bitirdi.
Hocam yalnız diyelim, hocam diyelim, hocam.
Sen dağıldın Sinan. Sen aslında bittin.
Buyur abi.
Sen bittin aslında.
Doğru.
Bak dur.
Hocam yalnız, hocam yalnız bak diyelim sabah az uyudun, bir double espresso çek,
Doğru. Ha.
Doping.
adamı gömer.
Gel ben sana bir
Ertem.
Doping abi.
iğne yapayım bak at gibi olursun.
Türkiye'nin en büyük yönetmeni Musa Çözen Sinan doğruyu söyledi demiş.
İyi değil mi? Oo, Musa Çözen.
Ya bir dakika.
Jimmy Jip'le alakalı.
Ha tabii tamam ha.
Tamam ben de espresso ile anladım.
Biz de espresso anladık.
Kim? Espresso'ya geliyorum. Anlatıyorum, anlamıyorsunuz.
Hocam sen tıp fakültesindeyken bir gün espresso'dan çekmişsin.
Espresso bir hayat biçimidir arkadaşlar.
Ya
Vay vay.
Espresso'yu içeceksin,
Türk kahvesi bak, Türk
Daha ağırını söyleyeyim mi
bir hayat
kahvesi.
sana?
biçimidir.
Lütfen üzerine alma.
Sinan ne ara sen Sinan?
Türk kahvesi.
Espresso narsizmdir.
İçenler
Espresso özentidir.
Yanında lokum.
Espresso küçüklükten kalmış bazı sıkıntıların yaşlanınca, parayı bulunca tezahürüdür.
anasının nikahı, ne alakası? Anasının nikahı.
Aa, oyda Sinan Engin'e ne dendi ama şu an? Sinan Engin'e şu anda dendi ki senin dedi küçükken dedi problemlerin vardı dedi. Sen dedi sonradan görmesin dedi. Ben mesela orada anında derdim Sinan hocama dönüp. Anında derdim. Hocam Ahmet Çakar size sonradan görme demek istedi galiba. Ben şimdi ortalık karıştırmak istemiyorum ama öyle dedi gibi oldu derdim. Ve bunu bağıra bağıra söylerdim. Ne bu?
Ne
Hocam Sinan
Kendi yayınımı başlattım orada.
alakası var ya?
söylüyorsun.
Hay Allah ya.
Kahve, kahve kardeşim, Türk kahvesi.
Küçüklükten kalma.
Hocam ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İlle.
Bizim küçüklüğümüzde falan filan değil.
Küçüklükten kalma falan filan diyor.
Biz
Ya kamplarda eskiden espresso mu vardı Sinan bizim zamanımızda?
bir şey söyleyeceğim sana. Kim?
Espresso, Sinan,
Espresso fabrik makinesi yoktu. Şimdi espresso makinesi var
Ya Allah,
espresso adamı kurnaz
kardeşim.
kamplarda Türk
yapar.
Hocam ben
kahvesi içerdik
Bak, espresso
sana.
maçlardan önce ya.
Macchiato, macchiato içer
adamı kurnaz yapar.
He?
miyiz? Macchiato,
Hocam bak
Makkoto ne oğlum, makkoto makkoto
americano, latte.
günde 10 tane espresso içersin bir şey olmaz.
bırak bu işleri ya.
Ama 3 tane Türk kahvesi içersin seni rahatsız eder.
Bizi bozar latte madde.
Ne münasebet, ben
Espresso çünkü
Kahvesi güzeldir.
günde 5 tane Türk kahvesi içerim, domuz gibiyim.
dinle. Espresso bir dakika arkadaşlar, sevgili seyirciler, bilmezsiniz belki ama
Söylemesi ayıptır. Affedersiniz yani.
Heh.
espresso şu kadardır. Çok miniktir. Pıt vurursun gider.
Tabii. Tak çekersin.
Kahve iç iç ayılama, iç iç bitmiyor, iç iç bitmiyor abi.
Ya kahve de ufaktır ya, fincanla içeceğiz küçük.
Türk kahvesi. Onun için espresso
Sen çakar mısın bize? Tak.
En güzel, onun için en güzel çay içeceksin.
bir
Ya kimsenin ne dediği anlaşılmıyor ki. Hepiniz birbirinize bağırıyorsunuz şu anda. Biz asla anlamıyoruz ne demek istediğinizi. Lutkami de espresso için. Espresso diyorum ya. Şuna espresso deyip durmayın. Espresso.
yaşam için. Mesela Reha Muhtar mesela çok espresso içer.
Ah be kahve.
Al işte al. Al işte tamam bir
Hayda.
Hayda
tamam.
Double içer mesela.
al işte abi.
Hayır.
Konuşmayalım.
Reha, bak şimdi Real'e uzun yıllar bir iki
Double içer. Evet.
Reha Muhtar'ın peki bir dakika, Reha Muhtar nereli? Nereli? Hemen bakıyoruz.
İstanbulluymuş. Bu ne garip garip hayat. Hiçbir alakası yok bu arada tabii ki de ama biraz beyaz futbola ayak uydurmaya çalışıyorum.
Sene beraber takıldım. Reha her şeyi içer.
No, hocam bir içer.
Kahve. Hayır, her şeyi derken kahve türevi.
Hayda, ne demek her şeyi içer hocam?
Kahve içtiğini bilirim. Nescafe içtiğini bilirim. Cappuccino içer.
Ristretto, mocha, macchiato hepsini içer.
Her şeyi içer. Maşallah o da fittir ha. Şey gibidir, kuvvetlidir bünyesi.
Büyük bir şakaymış.
Hocam sen hiç hakikaten bu Türkiye'ye dışarıdan ithal gelen kahveleri, tek espresso değil, cappuccino, americano, latte hiçbirini içmez misin?
Hocam bak. Hocam sana çok ağır mesaj geldi. Al ben söylemiyorum, Rasim okusun.
Bana mı? Yo, rahat oku ya.
Rasim okusun.
Bak,
Rasim okusun.
Ha.
daha hocaya İtalyan çocuklarla beraber seyrediyoruz diyor Olcan.
Tamam.
Hocaya darılıyorlar, kırılıyorlar.
Evet.
Yarın Monte Napoleona diye yürüyüş yapacaklarmış değil mi? <laughs> Bu ne?
Montanopoli'de, hani o şık caddede bir hoca için yürüyüş
Ha, Monte Napoleona. Ha, ooo şu
İşte bu esprileri ancak yani bu çocuklar bana kırıldı.
yapacaklarmış.
Ya beyler hakikaten şimdi şaka bir tarafa.
Hocam
Oğulcan Engin'in zoruna gitmiş bak, yanında İtalyan arkadaşlarıyla izliyormuş. Gördün mü, kötü kötü oldu.
hiç şey de içmezsin.
Kahve ürünleri içecekseniz en sağlıklısı
Macchiato mesela sevmez misin?
Çaydır.
Türk kahvesi.
Türk kahvesidir.
He.
Bağırsak, mide rahatlatır.
Gelsin ekrana.
Hocam yanında lokumla gider ama.
Aa, çok enteresan bir mesaj geldi.
Ha.
Turkish Coffee, Turkish Delight.
Ümit Hoca'nın, bak dinle, bizim Ümit Hoca'nın çalıştırdığı Elazığ Spor'da 6 numara yok. Kadıköy'de 6. golde Ümit Hoca attı.
Oo!
Söyledi ya.
Espresso'dan nasıl buraya geldiler peki? 666 muhabbeti mi bu? Al işte. Al işte. Olaya gel abi. Olaya gel. Blandcop 544 3 lira göndermiş. Türk kahvesi ciddi anlamda çok faydalı. Bu arada okudum bazı yabancı kitaplarda Türk kahvesi. Evet bu arada Türk kahvesi çok şey için <clears throat> çok faydalı. Mesela bakın. Hava yapmak gibi olmasın ama. Erkekler ve kadınlar. Hepinizle konuşuyorum şu anda. Bak. Bak. Babanın şu an yüzünde yemin ediyorum ki fondöten yok. Allah çarpsın al. Bak Allah çarpsın. Vallahi yok billahi yok, tamam mı? Baba mesela ne yapar? Haftada bir Türk kahvesiyle peeling yapar. Haftada bir. Ciddiyim.